Herkese iyi haftalar arkadaşlar. Bugün pazartesi sabah saat 7 çeyrek geçiyor. Uyandım. Şimdi işe gideceğim. 30 kilometre arabayla gideceğiz. Üşüdüm. Uykum var. Türkiye'deyken de en nefret ettiğim şey sabahleyin kalkıp işe gitmekte. Yani dünyanın neresinde olursanız olun sabah köründe kalkıp işe gitmek hoş bir şey değil arkadaşlar. Fazla uzatmayalım, haftaya başlatalım bakalım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı işler diliyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Şu an gidiyoruz işte. Hız sınırı 90. Hız sınırı en fazla 110 oluyor arkadaşlar gittiğim yollarda benim. Şöyle gösterelim. Benzin de iyice azaldı. Bugün akşam işten döndüğüm zaman benzini fullleyeceğim. Oy. Bu araba çok yakıyor ya. Ben anlamadım anasını satayım. 8 litre falan yakıyor herhalde. 7-8 litre arası yakıyor. Şu oksijen sensörünü değiştirdikten sonra umarım yakıt azalır. Yani bende Corsa vardı 1.3 turbo. Onunla 4.5 falan yakıyordu ortalama. Burada bunda neden 7.5-8 yakıyor bilmiyorum. Benzine hoş geldik diyoruz herhalde. Bakalım ya. İlerleyen süreçte arabayı değiştirebilirim. Çünkü çok yakıyor böyle 4 litre 4.5 litre yakan bir araba bulsak daha iyi olur. Bu şekilde gidiyoruz. Daha 20 kilometremiz var. Böyle gideceğim işte. Yollarda böyle gördüğünüz gibi. Buranın en sevmediğim olaylarından biri bu arkadaşlar. Yollar tek şerit. Böyle bir 2-3 kilometrede bir azalıyor. 2 şerite çıkıyor. Sonra tekrar devam ediyor tek şerit. Bakın sol şu an taraf çift şerit oldu. Şimdi biz tekiz. Biraz sonra biz çift olacağız. Orası tek olacak ama mesela karşıda bir tane tır var şu an. Siz göremiyorsunuz. Sisli biraz hava. Tır acayip yavaşlatıyor insanları. Herkes aynı hızda gidiyor. Bu şekilde kazayı önlüyorlarmış. Bilmiyorum. Vallahi kazayı önlüyoruz da bu şekilde işe geç kalıyoruz. Bunu biliyorum. Şu an hız sınırı 100 mesela burada. Ben 80'le gidiyorum. Çünkü görüyor musunuz bilmiyorum. Önde tır var. O yavaşlatıyor. Bekliyoruz böyle. Şimdi çift şerit olduğu zaman onu geçeceğiz. O şekilde gideceğiz. Daha 12 kilometremiz var. Bu ülkenin en sevdiğim şeyi doğası. Yemyeşil, sürekli yeşil. Sürekli ormanların içinden gidiyorsun. Bu da insana huzur veriyor. Tabii karşına yolda bir traktör çıkıyor mesela böyle tek şerit olduğu zaman o huzurun hepsi gidiyor ama yapacak bir şey yok. Fazla hızlandık, şöyle biraz yavaşlayalım. Arkamız zaten boş. Tırı atlattık. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, iş yerine geldim arkadaşlar. Şu an tam karşımda güneş doğuyor ve inanılmaz. İş yerim şöyle şurası. Şu gördüğünüz depoda çalışıyorum. Güneş doğduğundan dolayı yansıma biraz kötü oluyor olabilir.
Şimdi arabayı park ettik. Bir sabah sigarası yapıp sonra direkt işe başlayacağım bakalım. Öğleden sonra ya da işten çıktığımız zaman görüşmek üzere. Sizin için 5 saniye, hatta 1 saniye, benim için 8 saat bitti arkadaşlar. Şimdi çıktık işten. McDonald's vardiyalarını telefondan baktım, bir şey yazmamışlar. O yüzden doğru eve gideceğim ve canlı yayın açacağım Twitch'te. Eğer sizler de Twitch kullanıyorsanız, Twitch izliyorsanız beni de izlemeyi unutmayın abi. Twitch TV Bahadır Akman. Elimizden geldiğince her akşam yayında oluyoruz. 2 saat sohbet, muhabbet, İsveç özetleri, oyun oynuyoruz, eğleniyoruz. Hepinizi oralara bekliyorum. Depo işinden de çıktım. Bu depo işi gerçekten çok relax, çok güzel, çok rahat bence. Yoruluyorsun ama McDonald's kadar değil. Keza McDonald's'tan daha iyi ücretleri var. Ama burada işte part time. Yani burada çalışan mesela depoda 30 kişi çalışıyorsa 15'i part time çalışıyor, 15'i sözleşmeli, kontratlı olarak çalışıyor. Part time çalışanların da amacı burada full time çalışmaya başlayabilmek. Bizim de aynı şekilde öyle bakalım. McDonald's 1 Aralık'ta başlayacak full time olarak. Eğer 1 Aralık'a kadar bana full time teklif ederlerse McDonald's'a hoşça kal deyip burada devam ederim. Burası Habo diye bir yerde. Benim oturduğum yerin 30 kilometre dışında ama gayet güzel, tatlı ve çok güzel villalar var. Fiyatları da çok güzel. Nasip olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ben eve uzayayım, yayına geçeyim. Sonra konuşuruz. Görüşmek üzere. Benzin aldım arkadaşlar. Burada kendiniz koyuyorsunuz. Kitleyemedim aleti taktıktan sonra. O yüzden çekemedim videoya. Şöyle göstereyim ben size. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. 1 litre benzin 20.59 sek. Ben toplam 35 litre aldım. 724 İsveç kronu verdim. Benzin fiyatları yüksek burada maalesef. Hayırlısı. Arkadaşlar selamlar. Hava biraz karardı. Görüntü kalitesinden dolayı kusura bakmayın. Bugün çarşamba. İlk izlediğiniz, yani biraz önce izlediğiniz kısım pazartesiydi. İlk gündü. Dün mesaiye kaldım. 13 saat falan çalıştım toplam. Akşam 9-10 gibi çıktım işten. Hiç video kaydı alamadım. Bugün de işten çıktım saat 5-5.30 gibi. Direkt sanayiye geldim. Yine mekan belli bildiğiniz gibi. Sipariş ettiğimiz oksijen sensörleri geldi. Onlar takılacak. Biraz bekletecek bizi. Bakalım inşallah uzun sürmez. Onun dışında benzin gerçekten çok yakıyor. Acayip yakıyor araba. Bu oksijen sensöründen kaynaklanıyormuş. Onu çözeceğiz. Sonra da arabaya bir daha dokunmak istemiyorum derken <laughs> sol ön far patladı. Far ampulünü onu kendim takarım artık. Fazla muhabbet yapmayayım. Bir de şöyle bir tartışmaya girdim iş yerindekilerle. Anlamıyorum. İsveç'in havasından mı suyundan mı bilmiyorum ama benim işe gitmem 30 kilometre, dönmem de 30 kilometre. Günlük 60 kilometre yol yapıyorum. Haftada 5 gün gidiyorum. Ayda 20 gün yapıyor arkadaşlar. 20 gün boyunca yani nereden baksanız 1200 kilometre yol yapıyorum arabayla ve 1200 kilometrede benim harcayacağım benzin 2000 İsveç kronuna yakın gelecek. Ortalama 8 litre yakıyor. Benzinin litresi de 20 kron. Adamlara diyorum ki matematik olarak imkansız, kaç harcarım diyorum. Adam bana şey diyor. 3500-4000 kron harcayacaksın diyorlar. İmkansız diyorum. Görürsün diyorlar. Yani saçmalık değil mi? Benzinin litresi 20 İsveç kronu. Benim ortalama 8 litre yakıyor. 1200 kilometre yol yapacağım. Hesaplayın abi. Matematik ustalarını görelim yorumlarda. Neyse şu işte çözeyim artık, eve gideyim. Görüşürüz.
Evet sayın seyirciler, Perşembe gününden merhabalar. Dün gelmiştim bildiğiniz gibi sanayiye. Saat 5.30'da geldim, 7'ye kadar bekledim. Benim arabayı yapmaya çalıştılar, başladılar açmaya. Sensörü değiştiremediler çünkü çıkartamadılar, bir de paslanmış. Yarın gel dediler taşak geçer gibi. Ama yapacak bir şey yok. Biz de yarın geldik. Hemen 5.30'da geldim, direkt girdim. Bu sefer inşallah olacak. Sonrasında ne olur bilmiyorum. Arabada bir daha sorun çıkmaz inşallah. Bir sıkıntısı da olmaz. Yakıt da düşer. Biz de keyfimize bakarız. Onun dışında hayat nasıl gidiyor? Bildiğiniz gibi depodan bu dördüncü gün depoda. Yarın bir daha gideceğim. Cumartesi yok. Pazar McDonald's var. Sonra pazartesi, salı, çarşamba depo. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar McDonald's. Bu şekilde devam edecek. McDonald's'la depoyu ayrı günlere koydum elimden geldiğince. Yani depoda boş günleri bir gösteriyorum. McDonald's'tan da rica ediyorum bana 3 gün verin diye boş. Onlar da ayarlıyor sağ olsunlar. O şekilde full time devam ediyoruz. Aralıkta kontrat yapacağız. Burada fast diye bir şey var. İş sözleşmesi bu. Nasıl mesela? Ben 2 tane part time işe girdim. Ama tam anlamıyla bir iş sözleşmesi olması için full time olması lazım. Ona da fast deniyor burada. McDonald's'a da Aralık 1'de full time yapacağız. Depoyu bırakmayacağım. Depoyu haftada bir gün, iki günde olsa gitmeye çalışacağım ki ileride depo full time iş teklif ettiği an McDonald's'a elveda deyip depoda hayatımızı devam ettireceğiz. Elimden geldiğince bir şeyler göstermeye çalışıyorum sizlere ama arkadaşlar vaktim olmadığı için hiç İsveç'i gezemiyoruz. Ama ilerleyen günlerde kurulu düzene geçtiğimiz an İsveç'i gezmeye başlarız. Etrafı da sizlere daha çok gösteririm. İstediğiniz yerler olursa oralara gideriz. Kuzey ışıklarına falan çok gitmek istiyorum. Oraları gösteririm gidebilirsem. Şimdilik böyle hayatımızla ilgili vloglar gelmeye devam edecek. İlerleyen günlerde de İsveç'le alakalı videolar detaylı olarak gelir arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorum olarak yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın abi. Görüşürüz. Hız kesmeden Rise Online'a devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi skill book aldık. Bu 4M 5M civarına düştü fiyatları. Zindanlarda artık bu droplar eklendi. Bu droplarla, skill book'la ne yapıyorsunuz? Belirli level skill'lerinizi açıyorsunuz. Mesela 70 skill'ini açmak için 15 tane skill book ve 25 M para gerekiyor. Aynı şekilde diğer sonraki skill'lerde de baktığımız zaman ne bileyim 73 skill'i, keza 75 skill'ine de skill book'lar gerekiyor. Bunlar sadece zindanlardan elde ediliyor. Bilginize sunarım. Devam edelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 75 level geldi. Millet 75 oluyor. Gece gündüz, sabah akşam X kasıyorlar. Biz kendi yolumuzu izliyoruz. Sadece zindan ve görevler arkadaşlar. Bakın 69 level %20'yim şu an. 69 level görevlerini yapacağım. Yüzdem kaç olacak? İzleyeceğiz şu an. Şöyle 3 tane görev geldi. Birincisini verdim. İkincisini verdim.
Üçüncüsünü verdim. %77 olduk arkadaşlar. Death Valley'de görevlerin hepsi duruyor neredeyse. Onları yaptığım zaman çok rahat bir şekilde 70 olacağım. Yani nasıl ilerleyeceğim ben? Günlük bir zindan giriyorsunuz, grup zindan ve solo zindanlarla birlikte ikisi %12 %13 XP veriyor. Görevlerde %50 %60 XP veriyor size. Level'in görevleri. Tertemiz rahat rahat kasarsanız kasmaya gerek yok. Böyle 7/24 X partilerinde uğraşmanıza gerek yok. Yavaş yavaş oyunda keyfini çıkara çıkara zaten levelinizi alıyorsunuz. Bilginizi sunuyorum. Eğer oyunu hala indirmediyseniz açıklama kısmında bulunan linklerden oyunu indirebilirsiniz. Ayrıca oyunu oynayıp beni seven arkadaşlar da açıklama kısmındaki bulunan linklerden referans olarak beni gösterebilirler. Teşekkür ediyorum. Bir tane de skill book şurada gördüğünüz gibi solo zindandan aldık. Skill book sayımız 2 oldu. Bunlar yavaş yavaş biriksin. Ben bunları satmayıp aslında skill açmak için kullanmayı düşünüyorum. Daha mantıklı olur. Evet arkadaşlar. Ben geldikten sonra bildiğiniz gibi yayın açıyorum. Ve Rise Online oynamaya devam ediyoruz. 70 level olduk sonunda. Sadece zindan ve görevlerle level almaya devam ediyorum. Sizler de bu şekilde rahat bir şekilde levelinizi alıp stres yapmadan oyununuzu oynayabilirsiniz. Hepinize Rise Online'ı tavsiye ediyorum. Açıklama kısmındaki linklerden oyunu ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Bunların hepsine ayrı olarak da aranızda online oyun oynayan, normal oyun oynayan arkadaşlarımız da tabii ki oyunex.com'dan diledikleri gibi güvenli ve hızlı bir şekilde alışveriş yapabilirler. Biz şu an Rise Online oynuyoruz. Oyunex'te Rise Online kategorisinden isterseniz Gold Bar alım satımları, isterseniz itemlerinizi alıp satabilirsiniz. İsterseniz ya da karakter satışı yapabilirsiniz. En son olarak Rise Online içindeki Arcane Scroll'da Oyunex'e eklendi. Hızlı ve güvenli bir alışveriş için Oyunex kullanmayı unutmayın. Dediğim gibi sadece Rise Online değil, birçok oyun, yüzlerce oyun Oyunex için bulunuyor. Her zaman oyunlarımızı oynarken, oyun alışverişi yaparken Oyunex'ten şaşmamaya devam edelim.